Merhaba arkadaşlar, yeni günden herkese hoş gördüm. Evet arkadaşlar, yine sizlere Türkiye'nin çok sevilen dizilerinden biri Kalp Yarası hakkında konuşmak istiyorum. Sizce Kalp Yarası'nda bu bölümde neler olacak? Ayşe'ni kaçırdığı doktor Mirza kime işliyor arkadaşlar? Bu bölümde gerçekten çok heyecanlı bir senaryolar olmuştur. Arkadaşlar, Kalp Yarası dizisinin yakışıklı oyuncusu Ferit ve Ayşe'nin akıbeti nasıl olacak? Böyle bir videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Kalp Yarası dizisinin e, kamera arka görüntülerini paylaşmaktayız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar.